Barış Terkoğlu, SADAT'ın bıraktığı parmak izi. Anneye mi benziyor yoksa babaya mı? Bebek büyüyor, sen anlamaya çalışıyorsun. Büyüdükçe fikir değiştiriyorsun. Oysa parmak izi daha anne karnında beliriyor. Sen değişsen de o şeklini hiç değiştirmiyor. Günlerdir Sadat'ı konuşuyoruz. Sedat gitti, Sadat geldi diye yuvarlıyoruz. Geçmişinde asker olduğunu bildiğimiz sakallı adamların işlerini sorguluyoruz. Bir süredir üşenmeyip kendilerini tanıttıkları metinleri okuyorum. Türkiye'de kurulmuş bu kamuflajlı teşkilatın verdiği eğitimler arasında gayri nizami harp kursu var. Diyelim eğitime kayıt yaptırdınız. Hangi kabiliyetleri kazanacağınızı merak ediyorsunuz. Onun yanıtı Sadat'ın sitesinde şöyle veriliyor. Kursiyerler gayri nizami harp kursları sonucunda başta psikolojik harp ve harekat olmak üzere sabotaj, baskın, pusu, tahrip, suikast, kurtarma ve kaçırma, tedhiş imkan ve kabiliyetine ulaştırılır. Demek irticadan atılan askerlerin kurduğu Sadat sayesinde bu kabiliyetleri kazanabiliyorsunuz. Uzağa gitmeye gerek yok. Türkiye'deki Sadat veriyor. Bu kadar marifetin içinde en çok tedhiş kelimesine takılıyorum. Eski Türkçe ya, nazik bir laf gibi duruyor. Yıldırma, dehşet verme, korkutma diye tanımlanan sözcük aslında bugünkü terör kavramının eski dildeki hali. Sürpriz değil, basit bir medya taramasıyla bir zamanlar terör kavramının yerine kullanıldığı okunabiliyor. Örnek olsun, bin dokuz yüz yetmişli yıllarda elçilerimizi katleden Asala hep tedhiş örgütü olarak medyada yer almış. Dönüşümün kaynağı bizden değil. bin dokuz yüz seksenli yıllardan itibaren batıdaki terör kavramının oturmasıyla tedhiş yerini teröre bıraktı. NATO belgelerinde de Türk Silahlı Kuvvetleri evrakında da bu tarihten itibaren tarif hep terör örgütü oldu. Tedhiş kelimesi terk edildi. Artık P K K tedhiş örgütü değil, P K K terör örgütü diyoruz. Hatta demeyeni sorguluyoruz. Terör kabiliyeti kazandırmanın hem uluslararası kanunlara, hem Cenevre Sözleşmesi'ne, hem iç hukukumuza göre suç olduğunu söylesem itiraz eder misiniz? Bu kısmı okurun yorumuna bırakıp dilden devam ediyorum. Peki tedhiş kavramına neden bu kadar takıldım? Sadat, aksakallı askerlerin teşkilatı olduğu için dilleri eskide kalmış olamaz mı? Evet doğru. Sadat'ın beyni Adnan Tanrıverdi bu tanımı çok seviyor. FETÖ'nün Taraf gazetesi Balyoz Kumpas belgelerini yayımladıktan sonra Tanrıverdi'nin kumpasa destek veren açıklamaları arşivde var. Tanrıverdi, çarşaf, sakal, suga ve oraj tedhiş planları ifadesini kullanmış. Tedhiş ve FETÖ kelimelerinin altını çizerek devam ediyorum. yirmi sekiz Şubat davasında yaşanan tuhaflıkları bu köşenin okurları biliyor.
Davada soruşturmayı açan savcıdan bilirkişilere, hakimlerden ihbarcılara kadar hazırlayanlar FETÖ'yle iltisaklı çıkmıştı. Davaya konu olan belgelerdeki çelişkileri de anlatmıştım. Bir tanesi tediş kavramını ilgilendiriyor. B Ç G Faaliyetleri iki isimli Batı Çalışma Grubu Faaliyetleri başlıklı dört sayfalık askeri belge davanın sekizinci klasörünün yüz kırk bir yüz kırk dört sayfaları arasında bulunuyor. Bu belgede sanıkların sayısız delille sahte olduğunu ispatladıkları arasında. En çok da yazım dilinin askeri yazım diline uygun olmadığı itirazı savunmalarda yer buldu. Sahte denilen belgedeki bir kelime ayrıca dikkat çekici. elli beşinci hükümetin iş başına geçmesiyle irticai olay ve faaliyetlere bu kesimin miting, gösteri ve tediş olayları ilave olmuş. Şimdi hapiste olan generaller tediş kelimesinin belgenin tarihini taşıyan bin dokuz yüz doksan sekiz yılında T S K'da da NATO'da da kullanılmadığını, bunun yerine terör kelimesinin geçtiğini anlattılar. Bu kelime sebebiyle belgenin muhtemelen mazisi eski bir asker tarafından üretildiğini söylediler. Genelkurmay karargahında bir arz belgesinde bu kelimenin yer almasının mümkün olmadığını ifade ettiler. Diyeceksiniz ki yirmi sekiz Şubat davasında Sadat parmağı mı var? Size hayır diyemem. Neden mi? Malum Sadat yani Uluslararası Savunma Danışmanlık Ticaret Şirketi ile Aster yani Adaleti Savunanlar Derneği iki kardeş. Hatta ikisi de aynı ekip tarafından kurulmuş. Adnan Tanrıverdi ilişkiyi şöyle anlatıyor. yirmi sekiz Şubat postmodern darbesi döneminde inançları sebebiyle suçlu ilan edilip kamu görevinden çıkarılan binleri bir çatı altında toplayan Aster, uzun çalışmalar sonucunda mağdurların kısıtlı da olsa bir takım haklarını iki bin on bir yılında almalarını sağlayabilmiştir. Bu çalışmalar döneminde Aster içinde Assam bir platform olarak stratejiler geliştirmeye başlamış, bu çalışmalar iki bin on iki yılında Sadat'ı doğurmuş, iki bin on üç yılında ise Assam kurumsal kimliğe bürünmüştür. Adnan Tanrıverdi de hem Sadat'ın kurucu başkanı hem Aster'in onursal başkanı. Nitekim Aster'in sitesinde de Tanrıverdi'nin gayri nizami harp üzerine yazıları var. Gayri Nizami Harp Konsepti dört isimli makalesinde de tediş tanımını kullandığı, üstelik bu tanıma Cenevre Sözleşmesi ve harp hukukuna aykırı olarak meşruiyet kazandırmaya çalıştığı okunuyor. Gelelim davaya. Dava tutanaklarında Sadatçı eski askerlerin izlerini bulmak için çok çaba sarf etmeye gerek yok. Müştekiler arasında Sadat'ın nedense ilişkisini gizlemeye çalıştığı Aster ve Sadat danışmanı Nevzat Tarhan'ın dilekçesi var. Mesela müşteki Bülent Demir de Aster Genel Başkan Yardımcısı, Sadat kurucusu ve ilk yönetim kurulu üyesi. T S K'dan Fethullahçılık gerekçesiyle atılan Akit yazarı Vehbi Kara da Sadat'ı yaratan Aster'de başkan yardımcısı. Yavuz Sulumeşe ve İbrahim Töre de aynı şekilde. Liste incelendiğinde müştekilerin şablon ifadelerle basma kalıp dilekçeler verdiği görülüyor.
Sanıkları bir suç örgütü olarak gösteren, kendilerinin bunlara katılmadığı için tasfiye edildiğini söyleyen dilekçeler üç beş değil. Toplam üç yüz seksen yedi asker müştekiden yüz yirmi sekizi Asder'in hazırladığı basma kalıp dilekçeleri verdi. Mahkemede yüz on yedisine yani yüzde doksan birine davaya katılma hakkı tanıdı. İşin ilginci dilekçe veren sivil müştekiler arasında da sekiz kişi Sadat danışmanı. Üstelik yirmi sekiz Şubat davası için dilekçe hazırlama işi gizli saklı değil. Örneğin müşteki Davut Kurtuluş, Gölcük Cumhuriyet Başsavcılığında yirmi altı Eylül iki bin on iki tarihinde verdiği ifadede açıkça söylüyor. Söz konusu dilekçeyi derneğimize üye diğer kişilerle birlikte her birimiz ayrı ayrı boş bırakılan yerleri doldurarak gönderdik. Söz konusu derneğin ismi Asder'dir. Sadat, terörle eş tediş eğitimi, yirmi sekiz Şubat davasındaki kumpas belgeleri, kopya dilekçeler derken nerelere geldik? İnsanın ucu nemli parmakları var. Değdiği yerde bıraktığı izleri. İzin peşinden gidince hep aradığımıza mı ulaşıyoruz dersiniz? Barış Terkoğlu.